Muğla Büyükşehir Belediyesi deprem bölgesine ulaşım hizmetlerinde kullanılmak üzere 3 otobüs hibe etti. Malatya'nın Arapgir ve Yazıhan ilçelerine hibe edilen araçlar yapılan teslim töreniyle yerine ulaştı. 6 Şubat 2023 tarihinde yaşanan ve 11 şehirde büyük yıkıma neden olan depremin ardından Muğla Büyükşehir Belediyesi depremin yaralarını sarmak, vatandaşların yanında olmak için çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi Malatya'nın Arapgir ve Yazıhan ilçelerine 3 otobüs hibe etti. Araçların teslim törenine Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Muğla Milletvekili Süreyya Öneş Derici, Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, CHP Muğla İl Başkanı Zekican Balcı, Malatya İl Başkanı Barış Yıldız ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Bizi yalnız bırakmayan, manevi olarak yalnız bırakmadığı gibi maddi olarak da belediyemize büyük destekler veren Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımıza da ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Her ortamda ne yapabilirimi soran tüm Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine teşekkürü borç biliyoruz. Özellikle de Ahmet abinin deprem döneminde yaptığı işlere elçilik ettim. Çok kıymetli dokunuşları oldu, aşları oldu. Ben kendisine Malatya'mız adına bir daha teşekkür edip borç biliyorum. Allah kendisine razı olsun. Ekibini muvaffak eylesin.
2 yıl önce depremi duyduğumuz anda ikinci gün hemen biz Hatay'a koştuk ve Hatay'da daha ikinci gün çorbamızı kaynatmıştık. Sadece ben değil, bütün Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, duyan, bilgi alan herkes deprem bölgesine koştu. Bizler sizlerin vasıtasıyla bu yardımları buralara taşıdık. Çünkü bu bir kolektif bilinç. Hep birlikte olmak zorundayız. Beraber olursak, dayanışırsak zaten altından kalkamayacağımız zorluk yoktur. Buna inanıyoruz. Bugün biz gelirken elimiz boş gelmedik. İki belediyemize en azından vatandaşlarımızın, öğrencilerimizin, kadınların ve dar gelirli vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını kullanmak üzere 3 toplu taşıma aracı getirdik. Muğla halkının, Malatya halkının hediyesidir. Hayırlı ve uğurlu olsun efendim. Bir an önce deprem bölgesini ayağa kaldırmamız lazım. Bu sadece 11 ilin değil, 85 milyonun sorunudur. Bundan böyle Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın.
Depremde çok zor günler geçirdik. Yalnız olmadığımızı anladık. Ahmet Aras üzerine belediyenin de çalışma montunu giyerek Malatya'ya geldi. Değerlendirmelerde bulunduk. Ne yapabiliriz dedik. Çadır yok. Çadır konusunda destek oldu. Ardından konteyner tabii daha sonra ama konteyner konusunda bugün Güzelbahçe'de yaşadığımız konteynerin büyük, büyük kısmını Sayın Ahmet Aras sağladı. Böyle bir dostluğun olmasından dolayı gurur duyuyoruz. Malatyalılar olarak gurur duyuyoruz. Çünkü bu hizmet herkese yapılacak. Muğlalılara teşekkür ediyoruz ve Ahmet Aras'a teşekkür ediyoruz.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba.
Bakalım hanginiz?
Muğla halkımızın iradesi.